Merhaba ve Akademik Tarih kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karadeniz'in kalbinde yer alan, hem stratejik önemi hem de çalkantılı geçmişiyle tüm dünyanın dikkatini çeken bir toprak parçasını konuşacağız. Kırım Yarımadası. Bu sunumda Kırım'ın antik çağlardan günümüze uzanan karmaşık ve çoğu zaman acı dolu hikayesini az bilinen detaylarla birlikte derinlemesine inceleyeceğiz. Kırım sadece bir kara parçası değil, aynı zamanda medeniyetlerin adeta dans ettiği bir sahnedir. Antik Yunanlılar için burası milattan önce yedinci yüzyılda kurdukları liman kentleriyle bir ticaret ve kültür merkeziydi. Bizans ve Roma İmparatorlukları Kırım'ı Karadeniz'deki en kuzeydeki ileri karakolları olarak kullanırken Cenevizliler ve Venedikliler gibi Orta Çağ'ın denizci devletleri Yarımada'nın limanlarını İpek Yolu'nun bir uzantısı haline getirerek burayı Doğu ile Batı arasında bir köprüye dönüştürmüşlerdir. Bu çok kültürlü yapı bölgenin mimarisine, diline ve hatta mutfağına derin izler bırakmıştır. Tarihin sayfalarını araladığımızda Karadeniz'in incisi Kırım, her Müslüman Türk'ün kalbinde derin bir sızı olarak yer alır. Burası sadece bir yarımada değil, atalarımızın kanlarıyla sulanmış bin yıllık bir medeniyetin, Kırım Hanlığı'nın yurdu ve son kalesiydi. Altın Orda'nın mirası üzerine kurulan bu güçlü Türk devleti sadece bir devlet değil, aynı zamanda Kuzey Bozkırlarında İslam'ın ve Türk kültürünün parlayan yıldızıydı. bin dört yüz yetmiş beşte Osmanlı İmparatorluğu himayesine girmesiyle gücüne güç katan Hanlık, Moskova Knezliği ve Lehistan-Litvanya Birliği'ne karşı Osmanlı'nın en önemli müttefiki olmuştur. Bahçesaray'daki Hansaray o görkemli günlerin sessiz tanığıdır. Her bir taşı hanların azametini ve Kırım Tatarlarının zarafetini fısıldar. Ancak bu ihtişamlı dönem Osmanlı'nın zayıflamasıyla birlikte acı bir sonla yüzleşti. Osmanlı İmparatorluğu, Rus İmparatorluğu'nun yükselişiyle Kırım bin yedi yüz seksen üçte işgal edilerek Türk İslam medeniyetinin bölgedeki etkisi dramatik bir şekilde azalmaya başladı. Bu sadece bir toprak kaybı değil, aynı zamanda kimliğimizin ve varlığımızın yok edilmeye çalışılmasıydı. Yüz binlerce Müslüman Tatar yurtlarını terk ederek Osmanlı topraklarına sığınmak zorunda kaldı. Ancak asıl büyük trajedi yirminci yüzyılın ortasında on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte yaşandı. Bir gecede Stalin'in emriyle tüm Kırım Tatarları yaşlısından gencine, kadınından çocuğuna kadar vagonlara tıkılarak Ölüm yolculuğuna çıkarıldı. Vatan haini iftirasıyla sürüldüler. Açlık, hastalık ve insanlık dışı koşullar altında on binlerce masum can ana vatanlarından binlerce kilometre uzakta hayatını kaybetti. Bu tarihi sessiz kalmayı tercih ettiği bizim kalbimizde yarayan, kanayan bir yaradır. Bu yıllar süren sessizliğin ardından bin dokuz yüz seksenlerin sonlarında Glasnost politikalarıyla birlikte Kırım Tatarlarının ana vatanlarına dönüş mücadelesi başlamış, ancak yarımadaya geri dönenler için bile hayat eski haline dönememiştir. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Kırım bin dokuz yüz elli dörtteki idari karar nedeniyle Ukrayna'nın bir parçası olarak kalmıştır. Bu durum Rusya'nın Karadeniz filosuna ev sahipliği yapan Sivastopol'un varlığıyla birlikte sürekli bir gerilim kaynağı olmuştur. iki bin on dört yılında Ukrayna'da yaşanan olaylar Rusya'nın Kırım'a askeri müdahalesini tetiklemiş ve uluslararası hukukun hiçe sayıldığı bir referandum yapılmış ve Kırım Rusya'ya ilhak ettirilmiştir. Rusya'ya karşı geniş çaplı yaptırımlara yol açmış ve Soğuk Savaş sonrası uluslararası düzenin en büyük krizlerinden biri haline gelmiştir. Bugün Kırım yine Rus işgali altında ve maalesef tarihin tekerrür ettiğini acı bir şekilde görüyoruz. Kırım Tatarları kendi yurtlarında yine baskı ve zulümle karşı karşıya. Camileri yıkılıyor, dilleri ve kültürleri asimilasyona uğruyor. Liderleri hapsediliyor. Kırım bizler için sadece bir jeopolitik mesele değil, namus ve özgürlük mücadelesinin sembolüdür. Bizler Kırım'ın mazlum halkının acılarını asla unutmayacak, onların vatanlarına geniş geri dönüş mücadelesini desteklemeye devam edeceğiz. Çünkü Kırım bizimdir ve her Türk'ün onurudur. Umarız bu sunum Kırım'ın sadece bir tatil cenneti değil, aynı zamanda derin bir tarihe, kültürel bir mirasa ve güncel bir krize sahip bir bölge olduğunu daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Peki sizce Kırım sorunu uluslararası hukukun temel prensiplerine bir tehdit mi, yoksa büyük güçler arasındaki kaçınılmaz bir jeopolitik rekabetin sonucu mudur? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tarihin gizemli sayfalarında keyifli yolculuklar dileriz. Tarihle kalın. Hoşça kalın.